Evet arkadaşlar, karşıda yine büyük bir otel görüyorsunuz. Ee, hemen yanımızda bir tane daha otel galiba. Ee, duvarlarında kurşun delikleri görünüyordur umarım kamerada. Ee, hemen burada artık yıkılmış bir bina. Tahminim zamanla artık yıkılmış. Ama yıkık ya da dökük aynı şekilde. Ee, önemli olan bırakılıp gidilmiş arkadaşlar. Hemen sağımda bir tane daha küçük butik otel tarzında bir otel var. Karşıya doğru baktığınızda büyük otel görüyorsunuz bir tane daha. Sahile doğru yaklaştıkça. Evet arkadaşlar, ilerlemeye e, devam ediyoruz. Bitki örtüsü zaten tamamen birbirine geçmiş bir şekilde. E, binalarla artık bütünleşmiş bitki örtüleri girilmediği için. <laughs> İlerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, çok lüks bir ev arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Artık sona doğru geliyoruz. Sonda da bir halk plajı varmış. Sonra bitiyor arkadaşlar. Yine bisikletle insanlar gezebiliyor buralarda. Hemen burada bir tane daha lüks evlerden biri. Evet arkadaşlar. Terk edilmiş binaları, hayalet şehri gezmeye devam ediyoruz. Her yerde tarihin izleri mevcut. Yarım asır öncesi yaşayan ama yarım asır uykuya dalan bir şehir. Dükkanların e, kalan tabelaları arkadaşlar. Tabii elli yıl geçtiği için artık e, bazı harfleri düşmüş, bazıları kalmış bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Burada da bir tur var. Gezi turu, rehber anlatıyor.
Şu evin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Dönüyoruz hemen. Ve tam bir hayalet cadde. Burası sanırım merkezi bir yer arkadaşlar. Yan yana binalar full bir şekilde. E, maksimum iki üç katlı. Ama tam bir hayalet şehir. İlerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burası e, sanırım çarşı. Zamanın çarşısı. Her yer dükkanlar, iş yerleri vesaire. Bankalar. Ama her yer aynı terk edilmiş durumda. Düşünün bin dokuz yüz yetmiş dörtten önceki dönemde Toyota varmış arkadaşlar burada. Evet. Dönemin ne kadar e, lüks olduğu buradan belli. Değil mi?